Herkese merhaba. Bugün birçok kişinin merakla beklediği bir telefondan bahsedelim. Samsung'un özel bir serisinin parçası, hayranlar için tasarlanmış bir seri. Galaxy S yirmi beş E'den bahsediyoruz. F E, Fan Edition, yani hayran sürümü anlamına geliyor. Bu, amiral gemisi S yirmi beş serisindeki en iyi özellikleri alıp daha uygun bir fiyata sunduğu anlamına geliyor. Üst düzey modellerle orta segment arasında bir köprü görevi görüyor. Samsung, topluluğundan gelen geri bildirimleri dinliyor. Kullanıcıların en çok neyi sevdiğini görüyorlar. Sonra, bu sevilen özellikleri F E modelinde bir araya getiriyorlar. Tarih iki bin yirmi beş. Telefon artık tanıtıldı. Söylenti değirmeni harıl harıl çalışıyor. Ama artık söylentiler doğru çıktı diyebiliriz. Ne bekleyebiliriz? Temel fikir aynı kalıyor. Üstün bir fiyat etiketi olmadan üstün bir deneyim sunmakla ilgili. S yirmi beş F E, akıllı bir seçim olmayı hedefliyor. İlk gördüğünüz ve hissettiğiniz şeyle başlayalım. Tasarım. Galaxy S yirmi beş F E, Samsung'un birleşik tasarım dilini sürdürüyor. Diğer S yirmi beş modellerini gördüyseniz, bu size hemen tanıdık gelecektir. Temiz çizgiler. Arka panelden doğrudan yükselen bireysel kamera lensleri. Bu, minimalist ve modern bir görünüm yaratıyor. Anında bir Samsung Galaxy cihazı olarak tanınan bir tasarım. Ön kısım, en yeni Gorilla Glass Victus Plus ile korunuyor. Çerçeve sağlam, mat yüzeyli alüminyumdan yapılmış. Elde sağlam ve premium bir his veriyor. Cam yerine, Samsung'un güçlendirilmiş polikarbonat malzeme kullanması bekleniyor. altı nokta yedi inç ekran boyutu, çözünürlük ise F H Plus ve en önemlisi yüz yirmi hertz uyarlanabilir yenileme hızına sahip olacak. S yirmi beş F E'nin bir dizi yeni, canlı renkte piyasaya sürülmesi bekleniyor. Yumuşak nane yeşili E modeline kendi kişiliğini veriyor. S yirmi beş F E'yi dışarıdan çok çekici bir cihaz yapıyor. Güzel bir tasarım, güçlü bir motor olmadan hiçbir şeydir. Galaxy S yirmi beş F E'nin kaputunun altına bakalım. İşlemci, telefonun kalbidir. Exynos iki bin dört yüz çipini alacak ve güçlü bir işlemci, ondan şüpheniz olmasın. Günlük görevler, yoğun oyunlar. Her şeyi kolaylıkla halleder. Galaxy S yirmi beş F E modeli sekiz gigabayt RAM ile geliyor. Bu, modern çoklu görevler için ideal. Uygulamalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Birçok sekme açıkken webde gezinebilirsiniz. Ve depolama, yüz yirmi sekiz bin yüz seksen altı bin beş yüz on iki gigabayt olmak üzere üç farklı depolamayla geliyor. Bu çoğu insan için yeterli. Binlerce fotoğraf, saatlerce video ve tüm temel uygulamalarınızı barındırabilir.
Temel performanstan ödün vermez. S yirmi beş F E'nin içindeki donanım, sorunsuz ve tatmin edici bir deneyim sunmaktan fazlasıyla yeteneklidir. Birçok kişi için kamera, bir akıllı telefonun en önemli özelliğidir. Galaxy S yirmi beş F E bu alanda etkilemeyi hedefliyor. Ana S yirmi beş serisinin gelişmiş kamera teknolojisinden büyük ölçüde esinleniyor. Ana kamera elli megapiksel. Bu, inanılmaz ayrıntıları yakalayabilen büyük, yüksek çözünürlüklü bir sensördür. Ayrıca piksel birleştirme teknolojisini de kullanacak. Bu teknik düşük ışık koşullarında performansı önemli ölçüde artırır. Ana sensörün ötesinde, S yirmi beş F E çok yönlü bir kamera kurulumu sunuyor. on iki megapiksel ultra geniş açılı bir kamera içeriyor. Geniş manzaraları, büyük grup fotoğraflarını üçüncü kameranın sekiz megapiksel telefoto lens, bu, üç kat optik yakınlaştırma sunacak. Ancak sadece donanımla ilgili değil, yazılım, sihrin gerçekleştiği yerdir. Tek çekim modu orada olacak. Portre modunda da iyileştirmeler görmeyi bekliyoruz. sekiz K çözünürlüğe kadar video kaydedebilmesi bekleniyor. Harika özelliklere sahip bir telefonun ayak uydurabilecek bir bataryaya ihtiyacı vardır. Galaxy S yirmi beş F E'nin dört bin dokuz yüz mAh bataryası var birleştiğinde, çoğu kullanıcı için tüm gün pil ömrünü kolayca sağlamalıdır. Şarj etmeniz gerektiğinde, S yirmi beş i hızlı şarjı kırk beş watt desteği var. Yazılım tarafında, S yirmi beş F E, Samsung'un One U I arayüzüyle Android'in en son sürümüyle piyasaya sürülecek. Samsung ayrıca yazılım güncellemelerine güçlü bir şekilde bağlı kalmıştır. S yirmi beş F E, dört büyük Android işletim sistemi yükseltmesi ve beş yıl güvenlik yaması almalıdır. Akıllı tüketici için. Amiral gemisi deneyiminin yüzde doksanını, fiyatının yüzde yetmişine isteyen kişi için. Harika bir ekranı, çok yönlü bir kamerası, tüm gün dayanan bir bataryası olan hızlı bir telefon istiyorsanız, bu harika bir seçenek. Öğrenciler için, genç profesyoneller için, değeri takdir eden herkes için. İnanılmaz bir denge kuran, düşünceli bir şekilde hazırlanmış bir paket. Her anlamda gerçek bir hayran sürümü. Ve fiyat kırk bin T L bugün benden bu kadar. Telefon piyasası burada kanalına abone olmayı unutmayın.